Başka söze de gerek yok arkadaşlar. İlk söylediğimiz söz de bugün söylediğimiz söz aynı. Bu tabloya bakın. İşte irade, buradaki enerji işçilerin iradesi. Diyorlar ki ya bu sorunu çözeceksiniz ya bu sorunu çözeceksiniz. Sizler insanları artık ölüme göndermekten vazgeçeceksiniz. Biz buradayız. Hiçbir yere de ayrılmıyoruz. Çözmek istiyorsanız bizi bulacağınız yer de belli, olduğumuz yer de belli. Bir kez daha bu çağrıyı yeniliyoruz. Hem halkımıza sesleniyoruz, hem tüm kente sesleniyoruz, hem tüm kamuoyuna sesleniyoruz. Biz ölmek istemiyoruz ve ölmeyeceğiz bu çalışma koşullarında. Ya bu çalışma koşulları düzelecek ya da 1000 gün sürse biz burada olmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz arkadaşlar.